Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bu arada herkese hayırlı pazarlar, hayırlı dinlenmeler. Çalışanlarımıza Rabbim güç, kuvvet, kolaylıklar versin inşallah. Arkadaşlar ben bugün tavuk üstü pilav yapacağım. Şöyle şehriyemi kavurayım. Tavuğum pişerken çekmedim. Çok rahatsız ediyor sizi. Düdüklünün sesinden rahatsız olan izleyicilerim var. O yüzden tavuk piştikten sonra pilavımı kavurayım arkadaşlar. Tavuğun suyuyla da pilavı pişireceğim. Nasıl ama güzel fikir değil mi? Bence güzel fikir. Kınaratmama bile gerek yok, tavuk suyuyla pilavı kapat. Ondan sonra bir de yanına salata yapacağım arkadaşlar. Biraz da köftemiz var. Onunla bugün akşam da kör nefesimizi kolleyelim. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Tuzumuz da burada canlar. Tuz arıyorum gözümün önünde, tuz arıyorum. Siz de neler yaptınız, neler pişirdiniz, neler yediniz, neler içtiniz diyelim hesabı. Gününüz nasıl geçti arkadaşlar? Şehriyemi kavurdum canlar, sizlere de şöyle göstereyim. Yani iyice de karartmama gerek yok. Fazla da kavurdum arkadaşlar. Yanık oluyor. Çok pişirmiyorum arkadaşlar. Kaldı mı yenmiyor. Boşa da telef olmasın. Yeterince kavuruyorum. O da bize yetiyor. Biraz da yanında yemeğimiz var. Salata yapacağım yanına. Yeşilliğim var. Turp doğrayacağım. Şalgam yani. Tavuk pişerken tuz attıydım arkadaşlar. O yüzden tavuğun suyunu bir dokuyayım. Suyuna bir bakayım. Ondan sonra da tuzunu kararlayayım. Yanına güzelce bir de domates salatası yapayım.
Çok az atayım arkadaşlar da. Tuzsuz da saman gibi olur. Zamanında bunlara zamanında atacağım. Sonradan attın mı tadı da olmur, tuzu da olmur. Buna biraz daha su ilave edeyim arkadaşlar. Ondan sonra tamamdır. Evet. Altını da kapatalım ağzını. Vallahi çayımız da zobanın üstünde kaynadı arkadaşlar. Bu burada kavrulurken ben bir çaydanlığımızı getireyim. Çay atayım. Çayımızı da demleyelim canlar. Ramazan birazdan gelir. Size neler yaptınız arkadaşlar? Neler pişirdiniz? Vallahi bugün de böyle olsun. Şimdi çay çok attınız diyeceğiniz biliyorum ama çayımızın biraz düzeni yok. İyi çıkması için iyi atılması lazım. Ben çayı böyle atarım arkadaşlar. Tabii ki herkesin yemek yiyişi, herkesin ev görüşü, herkesin düzeni farklıdır. Şöyle görüyorsunuz canlar. Burada suyumuz da fokur fokur kaynıyor. Vallahi burada iyi ısınmış. Evet canlar, çayımı demledim. Şöyle bir de anne keki yapayım dedim arkadaşlar. Görüyorsunuz kakaolu makaolu. Duran kakaolu istedi. Ona göre ayarladım. Bir daha bu da pişmek üzere. Akşam çayıyla içsinler canlar. Çocuklar böyle şeyleri çok severler biliyorsunuz. Her annenin yaptığı, yapacağı işler yani. Aşırı derecede sıcak oldu ev. Ya ben hareketlendim biraz. Ondan sıcak oldu. Vallahi akşama da şurada yeşilliğimiz var arkadaşlar. Bunu da güzelce bir salata yapayım. Domatesine, maruluna, yeşilliğine. Onu da biraz sonra yapayım, hazırlayayım.
Ondan sonra arayayım gelsinler yemeklerini yesinler. Şu an saat 6. Kafanda yemek türünü hazırladın arkadaşlar. Pişirmesi gerçekten çok basit ve kolay oluyor. Şimdi kafanda planlamadın mı ne pişireceğim diye şaşıp kalıyorsun. O yüzden kafamda biraz bu vardı yani yatkın olaraktan. Nohudu, paklayı da geçen yedik. Bu arada ekmeğimiz de yok. Arayayım ekmek alsınlar gelsinler canlar. Bir yandan da ev toplamaya çalışıyorum. Bir yandan yemek yapmaya çalışıyorum. Bir yandan kek pişiriyorum. Çayımızın altı kaynasın arkadaşlar. Sobanın altını kapatayım. Pilavımız da burada bitsin güzel canes. Piştikten sonra salata yaparken görüşürüz değerli takipçilerim. Şey etmediklerinden avlanma olmuyor ya artık.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Suya şöyle iyice bir baktın adamın gözünü alıyor.
Evet. Çok ördek var lan. Şurada ördek mi var? Değil mi?
Yaban ördeği hey onlar.
Bunlar yaban ördek orada. İçerideki normal ördek mi şurada?
Poz mu veriyor?
Ya poz ver yalandan gülsün.
<laughs> Çocuğa da mı öğrettiniz yalandan gülmeyi?
Hep yalandan.
Sen gülmüyor musun yalandan? Senin her yerin gülme.
Kardeşin elinden tutar mısın? Yaşar bir getirsene onu.
Ayakkabısını giydirseydin.
Ne bileyim. Bugün bir daha ayakkabı alacaktık da numara bulamadık oğluşuma.
Ben şöyle biraz etrafı çekeyim siz şiirin de dahılın da. Geliyor mu Duran, duruyor mu? Burası Gülaç Balıklı Göl. Balıklı Göl iyi burası. Baraj mı Balıklı Göl mü Duran?
Bilmiyorum da ilk defa geliyorum ben.
İyi ki. Şu yanına gidelim. Gel de şurayı çekelim. Biz geldiydik. Geçen geldiydik arkadaşlar. Bayağı bir ay kadar oluyor biz.
Geçen geldiniz buram mıydı?
Bir ay oluyor. Şeye gittiğimizde işte yeraltı şehrine. Oradan da buraya geçtiydik. Gulaç barajı mı oluyor? Balıklı Göl mü? Öyle bir şey de adını şu an getiremedim. Bugün de Yaşar, Songül, Duran ben geldik çocuklarla.
Zaman geçsin biraz.
Herhalde barajı olur burası.
Herhalde. Piknik alanları var arkadaşlar. Bak açılmış. Herkes pikniğini yapıyor. Çoluğuyla çocuğuyla eğleniyor. İnsanın çoluğuyla çocuğuyla, eşiyle, hanımıyla vakit geçirmesi kadar güzel bir şey yoktur. Anlayışlı herife, aileye derman sığmaz. Nasıl akıyor gördün mü? Götürür bu su adamı. Yanlışlığına bir düş bu su adamı götürür ya Duran. Su adamı götürür yanlışlığına bir düş.
Oturmuş. Basın olmasa.
Videodan çıkıyor benim telefon durup dururken kendi kendiliğine.
Ne?
Videodan çıkıyor kendiliğinden.
O hafızan doludur.
Maybe hafızamı dolu.
Öyledir öyle.
Benim gibi kavasımı 1 milyon. Burada da çay içerler. Her şey var.
İşte yok ya.
Nereye?
İşte geliyor.
Güzel kaşlarına vurulmuşum ben. Songül Hanım resim çekiniyor. Vallahi. <laughs> İyi ya. Bana yanmış desinler. Aman yandım, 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 yandım. Memleketinde kavruldum kaldım. Gel. Ama Yaşar gidiyor ya. <laughs> Bir de iyi iniyor ki.
Gel gidelim.
Şahin. <laughs> Senin gülüşüne öyleyim ben, oldu mu?
Babam bizi yakalasın. Babası bizi yakala babası.
Hadi gidiyor hadi.
Bir bakarsın o zaman.
Hadi biz bay bay
İyi eğlenceli olmuş arkadaşlar burası. Herkes havayı güzel bulunca piknik yapmaya gelmişler.
Rüya. Ya bizi dinlemiyor ki.
İyi satış yapılıyor da burada çok pahalı. Vallahi 150 milyon liraya verince gözümüzü otobüs gibi açıldı. <laughs> Aldığımızda bir şey yok. 3 kahve, 2 çikolata, bir kola.
Anca.
Ne ancası oğlum, ona koy da bir poşet doldurun.
Burası lüküs yer burası.
Doğru, burası lüküs yer.
Bir daha geliriz. Yine geleceğiz diyor.
Nereden çıkacağız?
Şuradan baksan 50-60 lira vardır, 70 lira.
Yani. Ona bir patlak alın.
İşte.
Hiç gidesi var mı? Bak hiç gidesi var mı? Mum üfleyecek, mum üfleyecek.
Hadi doğum günü yapacağım Rüya. Rüya.
Doğum günüsü varmış Yaşar'ın. Aman Şahin'in. He.
Bundan buraya geldik.
Yok oğlum buraya değil. Burada değil, evde.
Oradan nasıl çıkalım Yaşar?
Çıkılır Songül, orada çıkma yeri var.
Ama buradan nasıl?
Ha orada değil. Dikine gittin mi o yanda?
Yok Yaşar diyor buradan.
Ha.
Beni ne zannetti bilmiyorum ki.
Cüneyt Arkın. <laughs> Çocuğun hiç gidesi var mı parktan? Çocuk parkı sever. Gel şuradan çıkalım biz, onlar o yandan çıksın. Heh. Ya arkadaşlar. Hı. Kim? Ayıp diyorsun. Benim daha girip de çıkamayacağım yer yok. Sen ne sandın beni? Kocamış ne mi sandın?
Aç karnına da kulağı adamın karnını ağrıyor ya.
Aç karnına mı?
Ne yedim de anne?
Yesin üstü malzeme vardı yemedin.
Babam aradı, ne öreyim? Gelene kadar da sen kaldırmışsın.
<laughs> Sonra ortaya da saat 12'de kuruldu. Kalktığı da saat 2 idi.
2 mi?
Evet.
Saat kaçta şimdi bakayım mı?
Bak bakayım bir. Kaç?
Saat 3. Benim kalktığım 1 idi.
Neyse.
2'de Yaşar amgil geldi.
Ben 2 olarak da biliyorum. Şurada iyi tavuk kumesi olur bak. Şurada iyi tavuk kumesi olur.
Bana ne canım, tavuğun var mı ya?
Hı?
Tavuğun var mı?
Ay yoruldum, neyse arkadaşlar biz gidiyor. Biraz sonra evde görüşürüz.
Gel.